Milli görüş ihtiyari değil, mecburidir. Milli görüşe dönülmedikçe insanlık hayatını idame ettiremez. Milli görüş harekatı yeni bir saadet dünyasının kurulmasının başlaması harekatıdır. Rastgele bir olaydan bahsetmiyoruz. Bütün insanlık tarihinin en önemli olayların birisinden bahsediyoruz. Milletimizin ve bütün insanlığın kurtuluş ilacını bir tohum gibi muhafaza eden biziz. Gayrimilli tahribat bizim yüzümüzden engelleniyor. Biz çağlayanda bir milyon insanla İsrail'i telli mitingini yaptığımız için Davos'ta Van sözünü duydunuz. Bugün Türkiye'de hanımının başı örtülü bir cumhurbaşkanı var ise bu ne o hanımın ne de o da cumhurbaşkanının eseri değil, milli görüşçülerin eseri. <laughs> milli görüş ihtiyari değil, mecburidir, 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 mecburidir. Milli görüşe dönülmedikçe insanlık hayatını idame ettiremez.